Daha okullar kaydını almadılar.
Tamam, normal ateş.
Hala orada gözüküyor.
Seninkine de bakalım şöyle. Sıkıntı yok, hepsi normal. Hepsi temiz. Ateşine bakalım. otuz altı nokta üç normal. Tamam, normal ateş seviyesi. Sıkıntı yok. otuz beş nokta altı normal. otuz altı nokta altı normal ateş seviyesi. Hadi Bey'e de bakalım. otuz dört nokta altı normal. Cevat abininkine de bakalım şöyle. otuz altı nokta beş normal. otuz altı nokta altı sıkıntı yok, hepsi ee, temiz.
Şey, şey yaptığı zaman da mesela şey yaptım demin
Temizlik ve hijyen bizim için çok önemli.
Tamam ben.
Gelen müşterimize dezenfekte işlemi yapıyoruz. Sigara Tele-, televizyona çıkacak. Tüm dünyada etkisini sürdüren koronavirüsten korunmayı amaçlıyoruz. Ee, kahvehane girişine koyduğum dezenfektan ve e, kahvenin, kahvenin içindeki müşterilerimin e, tek tek ateşini ölçüyorum ateş ölçerle. E, ve temizlik ve hijyen kurallarına dikkat etmeye çalışıyorum. Tuvalet temizliği, lavabo temizliği günde beş altı defa sık sık yapılıyor. E, müşterimin sağlığı benim için çok önemli. Aynı zamanda e, benim açım, benim açımdan da bu hastalığa ben de yakalanabilirim. Hijyen, hijyen ve temizlik çok önemli bizi yaptığımız meslekte. E, bu işi
Herhangi bir olumsuzluk oldu mu şu ana kadar?
şu anda bir e, Covid on dokuzla ilgili hiçbir şey yaşamadık. Ee, inşallah da yaşamayız. Allah kısa zamanda e, bu Covid on dokuz illetinden kurtulmayı nasip etsin Türkiye'me ve e, dünyaya.
E, peki e, bu ateş ölçerken neyi amaçladınız ateş ölçerken?
Ateş ölçmeyi e, amacım e, şöyle: ateşi yüksek çıkan müşterimi e, yüz on ikiye, e, tele, yüz on iki acile telefon edip e, e, onun sağ, e, bir an önce hastaneye götürülmesini amaçlıyorum.
Bir an önce
E, Bu şekilde işte.
Şu anda bir olumsuzluk olmadı.
Şu ana kadar bir olumsuzluk yaşamadık. İnşallah da yaşamayız diyorum.